Birisi size sordu. Neler yapıyorsun, nasıl gidiyor? Alive and kicking. Hayattayım ve enerji doluyum, iyiyim anlamında. Alive and kicking. I'm alive and kicking. Cowboy filmlerinden biliyorsunuzdur. Dead or alive. Dead or alive. Haydutu yakalayacaklar, aranıyor. Wanted. Dead or alive. Bu dead ölü. Die ölmek. Burada sıklıkla hatalar yapıyoruz. I'm dying. Ölüyorum. Öldüm. I'm dead. Bu cümleyi gerçi ben kullanamam. Başka birisi kullanabilir. She's dead. Öldü. Ya da she's dying. Ölüyor. Ama dying başka. Am is are. Is ing. She's dying. Tonlamaya da dikkat. She's dying. Öbürküsü D-E-D. Dead. Telaffuzu. She's dead. E. Yana açıyoruz ağzımızı. She's dead. She died. Öldü. Past tense. She died. She's dead.